Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Fake mi gerçek mi Part on altı ile karşınızdayım. Bakalım bizi kandırıyorlar mı kandırmıyorlar mı, doğru mu yalan mı? Şimdi yine tekrar araştırmacı gazeteci Seval, Seval Games burada sizin için araştıracak. Arkadaşlar görsellerimiz var. Görsellerimize bakacağız ve fake mi gerçek mi ortaya çıkartacağız. Hemen başlıyoruz. Arkadaşlar burada bir görselimiz var. Bu görselimizde diyor ki Avatar World de diyor. Şimdi diyor e, gelecek güncellemelerde diyor e, şey var. Kayak merkezi var diyor. Buz pateni merkezi var diyor. Buz pateni yapabileceksiniz diyor. Arkadaşlar burada gayet buz pateni e, patenlerine, İşte e, kayak merkezini falan her şeyi çok güzel bir şekilde göstermiş. Ve bunun adada olduğunu söylüyor. Adaya gideceğiz ve bakacağız. Bakalım buz pateni merkezi açılmış mı? Kayak merkezi açılmış mı arkadaşlar? Hemen gidip kontrol ediyoruz. Hemen şuradan adaya geçelim ve bakalım. Gayet güzel burada. Kar da yağmıyor. Bir şey de yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok gördüğünüz gibi. Kayak merkezimiz falan yok. Yok arkadaşlar. Şimdi hemen gidip ikinci görselimize bakıyoruz. Yani bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Ben size bunları neden gösteriyorum? Böyle bir şey olduğunu düşünmeyin diye. Arkadaşlar kayak merkezi açılabilir ama şu an böyle bir şey yok. Ön görselleri, görselleri gördüğünüzde aa inanamıyorum böyle bir şey varmış e, deyip tıklıyoruz. Ben de yapıyorum, siz de yapıyorsunuz. Hep birlikte yapıyoruz. Kandırıyorlar bizi. Arkadaşlar şimdi gelelim ikinci görselimize. Arkadaşlar ikinci görselimizde bu ne ya? Arkadaşlar bu nedir böyle ya? Güya iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane bebek doğurmuş. Burada Avatar World karakteri ama burada hamilelik e, görseli var, gifi var. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben size daha önce de söylemiştim. Avatar World'de hamilelik e, efekti böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir güncelleme gelmedi ve çok çirkin duruyor. Hiç hoş, hiç güzel durmayan bir görsel bu. Ben bu görselleri hiç beğenmiyorum. Hiç hoş değil. Arkadaşlar şimdi bir diğer görselimiz. Kurbağalı kapı açıldı biliyorsunuz. Çok da güzel oldu. Benim beklentilerimin altında oldu ama olsun, yine de güzeldi. Arkadaşlar tabii ki de e, kurbağalı kapı açıldıktan sonra ne olacak? Bunu fırsata çevirenler kurbağalı araba geldi, kurbağalı kamyon geldi, kurbağalı işte şu geldi, kurbağalı işte bu geldi. Bunları tabii ki de böyle bir şeyler yapabilecekler. Onlara saygı duyuyorum. Tabii ki de böyle bir hayal gücüyle bunu yaratabilirler. Arkadaşlar burada e, promo koda S A P I yazınca e, Avatar World bize kurbağalı araba veriyormuş. Arkadaşlar şimdi gideceğiz, bakacağız, bakalım S A P I yazınca böyle bir şey oluyor mu ki biliyorsunuz en az altı harfli olması lazım e, promo kodda yazanların, ona göre veriyor arkadaşlar. Ama olsun, yine de böyle bir araba var mı yok mu merak ediyorum. Gidelim ve promo koda S A P I yazalım. Hemen şuradan promo koda gidiyoruz ve S A P I yazıyoruz ki ben size söylediğim gibi altı harfli olması lazım Avatar World. Ay bakayım buraya bir şey gelmiş mi?
Arkadaşlar dans gelmiş. Bu arada bunu da hemen size göstereceğim. Şuradan e, hemen gidelim promo koda. Her gün kontrol edin demişti Avatar World bize. Promo koda S A P I yazacağız arkadaşlar. Sa S A P I. Büyük harf yapacağız. S A P I. Tamam. Redeem diyelim. Error verdi. Tabii ki de böyle bir şey yok arkadaşlar. Kurbağalı arabamız maalesef gelmedi. Onlara nasıl geliyor inanamıyorum. Şimdi gelelim bu görsele. Arkadaşlar Avatar World bize biliyorsunuz e, dedi ki e, ben size dedi her hafta dedi bir sürpriz vereceğim dedi. Bu sürprizle birlikte dedi e, Avatar World'de dedi kutlamalara devam edeceğiz dedi. Avatar World bize böyle bir araba vermiş. Bu araba içerisinde Avatar World yani World Gift ya da Avatar World Car Gift de yazabiliriz. Car Gift yazacağız burada çünkü öyle bir şey var. Car Gift gibi görünüyor. Car Gift yazacağız. Bakalım bize Avatar World böyle çok güzel bir gelin arabası gibi süslü püslü bir araba verecek mi? Zaten burada açıktı. Buraya hemen Car Gift yazıyoruz. Tamam diyoruz. Redeem diyoruz. Error veriyor. Tabii ki de error verdi arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Burada gerçekten olanlara lütfen bakalım. Şuraya claim diyelim. Bakalım ay bize neler verecek. Galiba bize yeni kıyafetler verecek. Avatar World'de Ee, hip hop okulu muydu ya? Evet, hip hop okulunda dans yapabilirim diyor. Ay benim canım benim. Yeni kıyafetler verdi bize. Neredesiniz? Hey benim güzel Suzi'm neredesin? Suzi, Seval neredesiniz canlarım? Sevalciğim gel bakalım. Biliyorsun sen bizim için çok önemlisin. Çünkü seninle her şeyimize bakıyoruz. Şimdi hemen şuradan seninle birlikte gidelim. Nereye gidelim? Şu eve girelim. Şuradan şöyle şu eve girelim. Sakin sakin hediyemize bakalım. Avatar World'de kutlamalara devam ediyor yani. Gel Sevalciğim gel canım, şöyle şurada dur bakalım. Hemen şurada açıp bakalım. Bu neymiş? Böyle Avatar World bize çok güzel dans için, hareketler için şeyler vermiş. Bakıyoruz. Başka bir şey yok içinde. Hemen şunları tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Gel bakalım. Şurada bize yeni minderler verdi arkadaşlar. Ama dans figürleri verdi mi? Maalesef dans figürleri vermedi. Buraya ait şeyler bunlar. Şurada da üstte de şeyler doluyor. Bakalım şimdi. Şunu da bakalım. Bunlarla kendimize yeni bir Avatar World odası yapabiliriz arkadaşlar. Avatar World'den aldığımız bütün hediyelerle çok güzel bir oda yapabiliriz. Bakın bu da çok güzel bir fikir oldu. Bakıyoruz. Yine aynı. Bunda da aynısı.
Tamam, şuna bakalım hemen. Ama çok güzel renkleri. Şöyle. Hmm, bu da yoga minderiymiş arkadaşlar. Bize böyle bir hediye vermiş. Çok güzel, çok beğendik. Çok muhteşem oldu. Çok güzel oldu. Şimdi hemen şuradan şunu claim diyelim. Zaten bu kıyafetlerimiz vardı. Yine aynı şekilde şunları tamamlayacağız. Ve bize ne verecek? Bize ne verecek arkadaşlar? Hediyemiz neymiş? Gözlük, yok, kolye, bileklik, cüzdan ve bu ne ya? Anlamadım ne olduğunu. Saç bandı galiba. Bir de saç bandı verecek arkadaşlar. Bunu da başka bir videoda sizin için yaparım ve gösteririm. Ha bu arada size bir de bir şey söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, e, Avatar World'de İtalyan restorantı açılıyormuş. İtalyan restorantı nereye açılıyormuş bilmiyorum. E, çok güzel bir İtalyan restorantı geliyormuş. Bakın burada gördünüz mü İtalyan restorantı? Size yakınlaştıracağım. Makarna, pizza gibi şeyler olacak büyük ihtimalle. Çok güzel bir yer açılıyor. Yeni bir restorantımız açılıyor. Avatar World bizi her gün şaşırtmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Fake mi gerçek mi Part on altı ile karşınızdaydım. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum ve çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın.